Ee, bugün bir tak-, takipçimin isteği üzerine enkesit şablonları nasıl oluşturulur, ee, bu konu hakkında, e, video çekeceğim. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle her zamanki gibi Netpro projemizi seçiyoruz. Video bir projemi seçiyorum. Evet, enkesit çizimi menüsüne giriyorum. Evet. Arkadaşlar, e, şuradan enkesitlerimi yüklüyorum. <clears throat> Enkesitlerin hepsini seçiyorum. Evet. Hemen şunları da ayarlayayım. on metre ile sınırlandırıyorum. <clears throat> Evet. Arkadaşlar buraya kutu başlığını yazıyoruz. Örnek veriyorum. Burası kırmızı kodsa kırmızı kod yazıyoruz. Yapmışken tam yapayım dedim. Aslında şablonlar için burayı yazmama gerek yok ama buraya eksene, eksene mesafe yazıyorum. Yani bu kişiye kalmış. Başka bir şey de yazabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Eksene mesafe. Ara mesafe de diyebilirsiniz. Burada isterseniz her kesitteki her noktanın koordinatlarını da yazdırabilirsiniz. Şurada. Genelde pek kullan-, kullanılmıyor. Sembol koymak istemediklerinize buradan işaretli. Ben mesela genelde hiç sembol koymuyorum. Değer yazılacak aralıklar Y K, Y K kodlar arası. Yani Y K, Y K O dediği yer burası, şurası oluyor arkadaşlar. Yazdırılacak kodlar diyor. Hepsini seçelim. Mesela Y K O, yol kenarı sol. Yani Y K O ile Y K'ya yazılması yeterli normalde. Şurası. Değer yazılacak aralıklar burası. Eğim yazılacak aralıklar. Zaten bunlar genelde otomatik seçiyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi terasmana geçelim. Yani şu kodları, e, kodlar genelde yazılmaz. Kodları kaldırıyorum geri. E, ne diyor? Yazdırılacak kodlar. Kodların hiçbirini istemiyoruz.
Yalnız kırmızıyı seçmediğimiz için kodların hiçbirini yazdırmasın. Evet. Terasmana dönüyorum tekrar. Kutuya yazılsın. Sıra numarası iki. Yani şu tablodaki sıra numarasını söylüyor. Şimdi kırmızı kod eksene mesafe. Bu birinci. Terasmanı ikiye yazdırıyorum. Altına yazacak. Terasman kodu şu şekilde. Eksene mesafe. Bunu da yazdım. Burada başka ne yazılması lazım? Ee, sıyırma. Sembol koyulmayacaklar diyor. Yani bunları genelde hepsine koyulmayacak olarak işaretliyoruz. Ee, şimdi sıyırmayı yazıyorum. Bunu da üçüncü kol, üçüncü sıraya alıyorum. İstenmeyen, istenmeyenler diyor. Yani hepsini istiyorum. Sıyırma kotu diyebiliriz. Eksene mesafe yazıyorum bunu da. Eksene mesafe. Sembol koyulmayacaklar. Hiçbirine koymasın. Sıyırmadan sonra diş kazısını yazabiliriz. Şöyle. İstenmeyenler. İstenmeyen yok. Diş kazısı. Eksene mesafe. Sembol koyulmayacaklar. Koymasın. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kırmızı kod eksene mesafe, terasman eksene, diş sıyırma kod eksene mesafe, diş kazısı eksene mesafe. Şimdi burada istersek istinatı, istinat duvarı sol, istinat duvarı sağ, onları da yazdırabiliriz. Onları yazdırmayacağım. Sadece şu siyah kod. Siyah kod mutlaka her kesitte olmak zorunda arkadaşlar. Yani benim fikrim bu şekilde. Siyah kodu mutlaka yani en kesitte göstermemiz gerekiyor. Yazılsın. Şuraya da siyah kod genelde yazılır. Tabi zemin kodu da yazılabilir. Ben siyah kod yazıyorum. Eksene mesafe diyorum. Ondan sonra sembol koyulmayacaklar.
Hiçbirisi. Şimdi burası en kesitler tamam arkadaşlar. Bunlara istediğiniz gibi renk verebilirsiniz. Renklerin üzerine tıkladığınız zaman mesela çift tıkladım, kırmızı. Değiştirebilirim istersem, değiştirmiyorum. Bunlar zaten ben daha önceden ayarladığım renkler. Ben genelde kullandığım renkler. Teras mavi, mavi kullanıyorum. Sıyırma pembe. Siyah siyah renk. İstinat duvarını istersen mesela değişik renk yapabilirim. Yani duvar rengine yakın bir renk olsun istiyorsanız işte ne bileyim gri yapabiliriz mesela ya da gri olabilir şöyle. Diğerini de yapalım. İstinat. Mouse'um biraz sorunlu arkadaşlar. O yüzden biraz sorun yaşıyorum. Şurada bir şey oldu herhalde. Sınırlamada sorun oldu. Heh. Şimdi arkadaşlar bura tamam. Alt tabloyu yaptık. Şimdi deverleri de yazdırdık. Şurada istersek şeyleri de yazdırabiliriz. Yani o da gene kırmızı koddan ayarlıyoruz. Eğim yazılacak aralıklar diyor ya. Burada şu iki, şurası neymiş? Dua bir. Yani istersek orayı buradan seçebiliriz yani. Mesela duo'yla dua Y K A Y K O. Tamam dediğiniz zaman burada da şeyler çıktı. Yani şuraya fazladan koyduk herhalde. Onlar oradan ayarlanıyor arkadaşlar. Buradan. Yani. Tamam. Şimdi arkadaşlar çizim ayarları. Buradan kağıdınızın enine göre, yani mesela bir çıktı alacaksınız. Örnek veriyorum. Ee, yani diyelim ki büyük pafta çıktısı alacaksınız. Kağıdınızın eni sekiz yüz elli. Buraya sekiz yüz elli yazmanız lazım. Ya da altı yüzlük bir çıktı alacaksanız ona göre buradan ayar vermeniz lazım ki yani çizimleriniz kağıda sığsın diye. Onun ayarını yapacaksınız. Şimdi burada bu şekilde yan yana çizdireceğim ben bunları. Kutular arası yirmi metre olsun. Şuna da bir dersem yan yana çizer. Şimdi ölçek. Ölçek genelde yüzde yüz çizdiriliyor. Yani bine bin de çizdirebilirsiniz. Ee, yazı boyu sıfır nokta otuz dedik. Ee, ha, pardon sıfır nokta yüzlük çizdiriyorsak şöyle yapabiliriz. üç. Yani üç olur. üç iyi görünüyor. Evet. Sınır dediği sınırlama yapmaya gerekiyor. Değer hane sayıları da mesela burada dever kaç gözüküyor? yüzde iki. Örnek veriyorum. Onu iki yaparsam iki nokta sıfır sıfır yazar yani.
Pardon arkadaşlar, telefon çaldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzde iki yazıyor. Ee, onu ayarlıyoruz oradan. Burada da şuraya geçelim. Kıyas farkı dediği yani şu en kesit, kesitle şu kıyas çizgisinin arasındaki mesafeyi söylüyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki iki yaptık, biraz daha aşağı indirdik. Aradaki fark biraz açmak istiyorsak o şekilde yapabiliriz. Siyah kot ekseni de bunu mutlaka seçmemiz lazım. Siyah, siyah tabi zemin enkesinin hangisi ise onu seçeceğiz buradan arkadaşlar. Ee, şimdi kesitler, burada kesitlerin kilometrelerini gösteriyor. Şurada da arkadaşların, takipçimizin sorduğu sorunun cevabı esas burada arkadaşlar. Şablon seçin diyor. Şimdi burada Netcad'in kendi içinde üç tane şablonu var. bir temel değerler, iki tüm değerler, üç sanat yapısı değerleri diyor. Şimdi bire tıkladığımız zaman ana yol güzergahını, ana, ana platform yüzey tanımını istiyor arkadaşlar. Arazi enkesiti, proje kübaj dosyası, sıyırma kübajı, diş kazısı kübajı, kazı alanı, dolgu alanı gibi değerler var. Şimdi ben burayı anlatacağım. Çünkü diğer kısım e, tüm değerler daha teferruatlı. E, yani aşınma alan, üst yapı katmanlarını da istiyor. Aşınma, binder, bütünlü temel gibi çok detaylı. Onu daha sonra başka bir zaman anlatacağım. E, bir de sanat yapısı değerleri var. Güzergah, arazi enkesitini veriyoruz. E, diğer şeyleri zaten kendisi çekiyor güzergahtan. Şimdi arkadaşlar ben temel değerleri anlatacağım bugün. Şimdi bunu yapabilmek için zaten bir güzergah dosyanız olması gerekiyor. Yani ben kendi güzergahımı seçiyorum. Video bir K T P. Ana platform yüzey tanımı. Yani en kesitlerdeki ana platform bu kırmızı kod olmuş oluyor arkadaşlar. Ana platform yüzey tanımını seçiyorum. Kırmızı K S P dosyamı seçiyorum. Arazi enkesiti burada. Arazi enkesitimi veriyorum. Siyah K S dosyamı verdim. Şimdi burada proje kübaj dosyası diyor. Bu da terasman, yani terasman kesiti ile bu kesitle siyah kot arasındaki e, kübaj kazı dolgu miktarı. Yani bunu yapabilmeniz için önceden bir kübaj dosyası oluşturmanız lazım. Yani terasmanla siyah kot arasında bir kübaj oluşturup bunu sakladığınız zaman kup dosyası oluşuyor arkadaşlar. O kup dosyasını buradan vermeniz gerekiyor. Yani şimdi ben o kısımları anlatmayacağım. Sadece bu şablonun nasıl yapıldığını anlatıyorum. Benim terasman kübaj dosyam var. Seçiyorum. Şimdi burada da sıyırma kübajı diyor. Sıyırma da siyah kodla şu pembe çizgi, yani sıyırma kesiti arasındaki kübaj. Onu da buradan veriyorum. Sıyırma kübaj dosyamı. Sıyırma kübajı.
Onu da verdik. Şimdi diş kazısı diyor. Diş kazısı da sıyırmayla diş kazısı kesitiyle ikisinin arasındaki kübaj. Onu da kübaj tablosunu veriyorum. Diş kazısı kübajı. Şimdi şuraya alt tabloya geliyorum arkadaşlar. Şimdi kazı alanı kolonu diyor. Terasman kübajında, yani şu yukarıda verdiğimiz proje kübajında, terasman kübajında kazı kolonu hangisi diyor. A mı, B mi, C mi, D mi, ne? Şimdi genelde kübaj tablosunda orada kolonlar var arkadaşlar. Yani hani bilmeyenler için anlatıyorum bunu detaylı. Kübaj editörüne girdiğiniz zaman örnek veriyorum. İşte ben terasman kübajımı yükleyeyim buraya. Terasman kübajı. Şimdi burada şu kolonlar var. A, B, C, D. Tamam, şimdi bu A alanı örnek veriyorum. Şimdi hacim hesaplattığınız zaman bunun hacmini de şurada. Burası alanlar tablosu, burası hacimler tablosu. A'nın alanı burası, A'nın hacmi, bir dakika ne oldu? Heh. A'nın alanı burası, A'nın hacmi burası. Tamam mı arkadaşlar? Ee, yani hangi kolonda olduğunu, değerin hangi kolonda olduğunu soruyor. Siz ekstra mesela burada C'de, D'de de hesap yapabilirsiniz. O yüzden onu soruyor. Bizim hesap alanlarımız A kolonunda. O yüzden burada terasman kübajı diyor. Kazı alanı değeri nerede diyor. A'da. Bu doğru. Terasman kübajında dolgu alanı nerede diyor. O da A'da. Yani hepsi aynı, aynı şeyde, aynı kolonda. Tekrar açıp göstereyim. Arkadaşlar benim anlatım şeklim bu şekilde. Hani uzun uzun anlatıyor diye bazı kişiler şikayetçi olabilir. Ben e, yani bilmeyen insanlara detaylı anlatıyorum. Yani benim anlatım şeklim bu şekilde. Detaylı anlatıyorum. Terasman kübajı. Şimdi kazı alanı A, A kolonunda kazı alanı. Kazı burada. Dolgu da burada. Dolgu burada, kazı burada. İkisi de A'da arkadaşlar. O yüzden kazıyı da A'ya veriyoruz, dolguyu da. Yani kazı kolonu A, dolgu kolonu, dolgu alan kolonu A. İkisi de terasman kübajı için. Şimdi burayı geçtikten sonra diş kazısı diyor. Diş kazısı da A'da. Yani aynı şekilde. Bu da A'da. Sıyırma kübajı dolguda kolonu. Bu da A'da. Zaten sıyırma e, kübajı kazı kolonu. Dolgu kolonu, kazı kolonu diyor. E, yani dolguda sıyırma var. Bir de yarmada sıyırma diye bir şey var arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yapmış. Yani buraya bir şey girmeye gerek yok. E, ya da A diyelim oraya da. Şimdi şuraya E, buraya isim veriyoruz arkadaşlar. Mesela e, Karayolları Genel Müdürlüğü Harita Teknikeri. Hangi kolona yazayım diye. A'ya mı, B'ye mi, C'ye mi, D'ye mi? Mesela. Diyelim ki bunu B'ye diyoruz. dört tane e, şey olacağı için, isimlik olacağı için şablonda buraya B dedim diyelim. İşte kişinin ismini yazıyorsunuz buraya. İşte yani atıyorum kafadan, diyelim ki Ahmet Bey. Şantiye şefi diyelim, onu nereye yazıyorsun? İşte C kolonuna. İşte Ali Bey yazıyoruz. E, harita teknikeri. Buraya da işte e, D kolonuna yazıyorum işte. Adem Bey diyelim. <clears throat> Buraya da kontrol şefi. Kontrol şefi en başta olacağı için bu da A kolonu. İşte Halil Bey diyelim. Arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz. İstersek bu yaptığımız ayarları sakla diye, sakla diyerek saklayabiliriz. Mesela işte bir isim veriyoruz, yani işte son diyelim. Son bir diye bir çalışma. Tamam dedik. Şimdi bakalım gösteriyor mu burada? Göstermiyor. Yani bir ön izleme yaparsak belki görebilir miyiz? Yani ben de bunu ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Yani sürekli yaptığım bir şey değil. Bu hesaplar genelde işte hesap kısmında, işin sonunda, bitiminde yani yapılıyor. Yani ara ara hesaplar da yapılıyor yani. Yani her gün her gün yapılan hesaplar değil arkadaşlar. Evet. Şunu bir görelim. Arkadaşlar yakında yol proje, yol projeleriyle ilgili, yani mevcutta olan hazır yol projeleri nasıl uygulanır? Bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum ama videolarım e, tek bir seferde olmayacak. Yani bölüm bölüm olacak çünkü e, tüm konuyu tek bir seferde anlatmam imkansız gibi bir şey yani. Bir de ben detaylı anlatıyorum. E, o yüzden uzun sürüyor. E, evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bir örnek şey gösterecek mi? Yani artık ekrana da çizebiliriz gerçi de. Neyse bunu çizelim. Çizince göreceğiz zaten. Evet. Biraz bekletiyor arkadaşlar Netcad.
Arkadaşlar Netcad'i bekliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi en kesitlerimi ekrana çizdirelim. Netcad'i bekliyoruz arkadaşlar. En kesitler ekrana çizilecek. Evet, ekrana çiziliyor. Bugün bilgisayarımda bir sorun var galiba. Ağır. Evet arkadaşlar, en kesitlerimiz ekrana çizildi. Bakalım tablolar oluşmuş mu? Arkadaşlar tablomuzda şu değerler var. Sol şev kazığı L diyor. Mesela onu nereden alıyor? Sol şev kazığı L. Şurası. on iki nokta beş yüz otuz dört. elli yedi nokta iki yüz otuz dokuz. Oradaki kodu vermiş arkadaşlar. Şu elli yedi nokta iki yüz otuz dokuz. Şev kazıklarını kırmızı koddan alıyor arkadaşlar. En son bittiği nokta yani şurası. Ee, ondan sonra kazı alanı demiş. Ee, terasman kazı dolgudan alıyor arkadaşlar. Onun kazısı bu, dolgusu bu. Sıyırma kazıda demiş. Bu. Sıyırma dolguda bu demiş. Diş, diş kazısını e, aslında şu diş kazısı şu. Diş kazısı bu. Sıyırma bu. Sıyırma, yani burada bir hata var arkadaşlar. Ama bu benlik bir hata değil. Yani Netcad'in kendisinde bir hata var. Yani ama genel olarak şablonlar bu şekilde oluşturuyor arkadaşlar. Harita teknikeri, harita şefi. Demek ki şeyleri buraya yazacakmışız arkadaşlar. A, B, C, D diye yazdığım yerler, e, oralara isimleri yazacakmışız. Yani ben de ilk defa yaptığım için şu şekilde tekrar girelim.
Daha önce sakladığımız için tekrar dosyayı şuradan kaydettiğimiz dosyayı çağırabiliriz. Son birdi. Evet. Enkesit şablonu. Şuraya mesela B dediğim yere buralara isim vereceğiz arkadaşlar. Yani işte mesela A D. Şuraya yazalım. İşte Mehmet. Şuraya Ahmet. Şuraya işte Mustafa dedik diyelim. Şuraya çizme ayarlarını kısıtlayalım. Tekrardan bir daha şey yapmayalım. Bilgisayarım bugün biraz yavaş. O yüzden tekrardan bütün kesitleri çizdirmeyeyim. Şuraya çizdiriyorum. Bakalım. Yani gördüğünüz gibi buraya isimleri bu şekilde açabiliyorsunuz arkadaşlar. Enkesit şablonları bu şekilde. Bir de ayrıyetten enkesit tabloları diye bir şey var. Şurada enkesit tabloları. Yani eskiden bu şekildeydi. Hani bu enkesit şablonları yoktu. Enkesit tablolarını yazdırıyorduk. Aynı bu değerleri o şekilde de yazdırabilir. Hatta orada daha sağlıklı oluyor. Yani sadece şu çerçevesi olmuyor arkadaşlar. Aynı şey enkesit tabloları. Ama enkesit tabloları biraz daha karışık. Ee, onu daha sonraki işte yol projesi videolarımda onları çekeceğim hepsini. Ee, şu tablo olmuyor ama aynı değerler oluyor arkadaşlar. Şu alttaki C V'yi de kendiniz oluşturuyorsunuz. Yani oluşturup tek tek yapıştırabilirsiniz yani. Arkadaşlar bugünlük de videom bu kadar. Ee, umarım sorunuza cevap olmuştur. Ee, yani videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.